Önce Suriye'yi kanıksadık. Şimdi Gazze'yi kanıksayacağız. Sonra bu dönecek. Diğer coğrafyaları kanıksamaya, sonra bütün dünyadaki bu karmaşayı kanıksayacağız. Yanımızda insanlar öldüğü zaman aman ben nerede, nasıl kaçarıma dönecek. Ve gün gelecek kurşun ya da her neyse bir gün sen, senin de kapını çalacak. Çare kalmadı artık. Eğer Müslümanlar ayağa kalkmazsa yaşayacak insan kalmayacak dünyada. Bugün İsrail'in yaptığı şey yarın bölgeye yayılacak. O bölgeden de bütün dünyaya yayılacak. Bu mesele yüzünden Hindistan'da, Pakistan birbirine girdiği zaman, birbirlerine nükleer attıkları zaman milyonlarca insan ölecek. Bu adamların herhangi bir değere saygısı yok. Bugünün Yahudiliği Siyonizm olarak tanımlanan, bazı işte pro bilmem ne olarak tanımlanan Yahudilerin sürekli protesto ettiği İsrail devletinin mantığını anlatıyorum. Tövbe tövbe, Tanrı'yla bir Yahudi eşdeğerdir diyor. Hatta bazı durumlarda bir Yahudi Tanrı'dan daha önemli hale gelir çünkü direkt olarak insana dokunuyor, ona yardımcı oluyor vesaire. Böyle bir mantık var. Şimdi burada da insan olarak tanımladığı da sadece kim? Yahudi olan insandır. Gerisinin hayvandan farkı yok. Buna Hristiyan da dahil, Müslüman da dahil, öbürleri de dahil. Burada en kritik ülke, yani gidişatın seyrini değiştirecek ülke şu anda Mısır. Sınır komşusu olması hasebiyle. Şu gelişmeleri göz ardı etmeyelim. Muhammed Bin Salman, Amerikan Dışişleri Bakanı'nı yaklaşık yirmi dört saat bekletti. Öğlen görüşeceklerdi, akşama attı, akşamleyin de yarın sabah görüşürüz dedi. Toplantıya başlar başlamaz da İsrail'in yaptıkları kabul edilemez cümlesiyle başladı. Bu değerli bir duruştur. Ürdün Kralı'nın Umman'da yapılacak olan Biden'la olan görüşmeyi reddetmesi çok anlamlıdır. Mısır'ın yine hakeza.
Rusya'nın çıkışları, İran'ın tehdidi,
Rusya zaten yapar. O onun şu anda lehine. Rusya şöyle ellerini şu an avuşturuyor, oh diyor şu anda.
bölgede yaşanan
Tabii canım, şu anda Rusya Akdeniz'e inmesi için çok güzel ortam oluştu. Rusya, Ukra- Ukrayna meselesi gündemden kalkacak.
sıcak denizler oluşuyor.
Bu birinci gündem olamaz. Rusya'nın çok lehine olacak şeyler, gelişmeler bunlar. Hemen Biden'ın İsrail'e gittiği gün Xi Jinping'le görüşüp bir anlaşma yapmaları da Çin'in de bu bölgeyle alakalı emellerinin bir işaretidir yine hakeza. Burada bir film kopacak. Haliyle bir yerde çarşı karışıyorsa fırsat da vardır.
Evet.
Kimse de bu fırsattan beri kalmak istemiyor. Şimdi bizim de buna göre pozisyon alabilmek için bu krizi fırsata çevirmemiz lazım. Amerika bu işe daha da fazla müdahil olacak. Sayın Hakan Fidan'ın önemli bir açıklaması vardı. Amerika moral olarak, yani algısal olarak bölgeden kopuyor. Bu çok önemli bir açıklamaydı. Bu meseleyi biz kısa vadeli çözümler değil, bu meseleyi kökten çözecek yaklaşımlar sergilememiz gerekiyor. Şimdi Türkiye bu fotoğrafta bizim sınırımız olmadığı için belki çok elimizde imkan görünmemesine rağmen en fazla yükümlülük ve sorumluluk bize düşüyor. Çünkü son yirmi yıldaki adımlarımızla biz İslam dünyasında gayri resmi olarak liderlik pozisyonuna oturduk tekrardan. Bu liderliğin hakkını vermemiz gerekiyor. Ve ağalık da beleş olmaz. Yani bununla alakalı eğer biz ağaysak, bu bölgenin de abisiysek, ki öyle olmamız gerekiyor. Geçmişteki durumumuz da buydu. Burada bazı bedeller ödememiz gerekiyor.
Ki ödeyelim ki yarın öbürsü gün daha büyük bedelleri sınırımızda ödemek zorunda kalmayalım. Bu işin nihayesi şu: İsrail bir şekilde biz de Halep'te sınır komşusu olmayı hedefliyor. O noktaya gelindiğinde işler çok daha zorlaşır ve karışır. Türkiye sadece diplomatik yollarla bir şeyler yaparak bu sürece seyirci kalamaz. Evet, çok fazla zorluğumuz var. En başta ekonomi olmak üzere. Biraz önce bahsettiğimiz gibi finansal ekonomik sistemde bu adamların kurallarına göre işliyor. Bunlarla kavga etmek ciddi bir maliyet oluşturacak ama Türkiye'de geçmişten gelen yükümlülüğü, bugünün dünyasının gerçeği ve gelecek tasavvuru, yani gelecek hedefleri nedeniyle bu meseleye seyirci kalamaz. Kaldığı zaman önümüzdeki süreçte Türk bayrağı diye bir şey kalmaz. Çünkü bu mesele öyle ya da böyle üç ila beş sene içerisinde bizim kapımıza dayanacak. Bu kapımıza dayandığında biz ne kadar hazırlıklı olursak, onları da ne kadar zayıflatmış olursak, etrafımızdaki coğrafyayı da kendi eksenimize ne kadar toplayabilirsek o kadar bu meseleyi kolay hallederiz. Evet, mevcudiyette ne yapmamız gerekiyor? Hocamız söyledi, medya konusu hakikaten önemli. Yani burada oradaki işte bu hastane meselesini dahi şu anda batıdaki bütün bu ana akım medya, işte Guardian'ıdır vesairedir, patlama olarak geçiyor ve kullanıyor. Gazze'deki patlama, hastanedeki patlama. Hı hı. Gazze'ye saldırı demiyor, patlama diyor. Bizim evvela bir İslam İşbirliği Teşkilatımız var ya, bir işe yaramayan, işte Sayın Hakan Fidan da söyledi. Toplanıyoruz, ondan sonra kınıyoruz, dağılıyoruz. Bu sefer İsrail daha beterini yapıyor. Yine aynısını yapıyoruz. Bu bir kısır döngü. İslam İşbirliği Teşkilatı nedir? İslam Birliği Teşkilatı'dır değil mi? İslam İşbirliği Teşkilatı'nın başkanı ya da genel sekreteri çıkıp bir vaaz verdiği zaman Müslümanların dikkatle dinlemesi gerekiyor ki sen İslam İşbirliği Teşkilatı olabilesin. Ama sen bunu seküler bir yapı üzerine yaptığın zaman bir işlevin olmaz. Türkiye'nin ekonomik olarak yeni bir düzleme geçmesi gerekiyor. Bizim ekonomideki şu anda Mehmet Şimşek'le birlikte yeni bir ekonomi yönetimi, yeni bir sistem. Aslında eski sisteme geri dönüş yaşadık. Biz bu adamların sistematiğinde yaşadığımız müddetçe bu sistemden başka alternatifimiz yok. Bu doğru. Ama biz bunların sisteminde yaşadığımız müddetçe ekonomi bağımsızlığımızı kazanabilme şansımız yok. Bizim faizsiz, evvela insan odaklı ve adil bir ekonomik sistem inşası kurmamız gerekiyor. Bizim bu konudaki fikrimiz şu: bir yeni para birimi Türkiye'de gündeme getirilebilir. Bu para birimi de altına, işte bora, doğalgaza, elimizdeki olan maddi unsurlara endeksli olarak belirlenir.
Değerli
Böylelikle manipüle edilmesi, yani bu şu anda dolar niye manipüle ediliyor? Çünkü karşılığı Amerikan devlet tahvili. Tahvili kim basıyor? Fed basıyor. Fed'in sahibi kim? Küresel ekonomik sistemin önde gelen şirketlere.
oyun kuracağım.
Haliyle oraya ne yazarsa adam bu geçerli oluyor. Doları altına bağlayamayacağın için senin bir yeni ekonomik sistem dizaynı noktasında en önemli şey bir para birimidir en başta.